İkisi sindirildi.
Çık babanın eğime çık.
Dikkat middir o ya.
Çık babanın eğime çık. Çık çabuk çık. Çabuk çık babanın eğime. XANTARES. Yat lan! Kapat lan bilgisayarı.
Görüşürüz.
yüz kırk Cypher oyna.
Bay bay.
Oye! Canavar geliyor.
Burası A. Gelin artık. Allah kitap ne oluyor oğlum?
Spike A'da düştü. Son on saniye.
yüz kırk iki Astra kanka. Plant post plant'a varsa in halledersin. Oğlum o neydi amına koyayım ya. Helal helal. Çok iyi.
Dolduruyorum. Dikkat patlayıcı.
Orada orada fark eder.
Bir düşman kaldı.
Yemek oradan.
Düşman yerde. Bir düşman kaldı.
Zorba hazır. Zorba tekrar gidiyor.
Muhafızı mı?
Oğlum bütün knife'lar kaçtı lan.
Koşmuyorum.
Ve son.
Reyna
Dünyama hoş geldiniz.
Tamam onu vuralım da dönelim lan.
Ultim hazır.
Kaçış.
Öldü. Kanka çok iyi yerim, çok iyi yerim, yerim çok iyi.
Vur lan Chamber.
Yerin sadece çok iyi ama sanırım.
Girdi mi sayda ha? Dönme ihtimali var mı?